Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM kelime mealinde 35. sayfadayız. 35. sayfa Bakara suresinin 225. ayeti kerimesiyle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. La yu'akhidhukumullahu billagvi fi eymanikum velakin yu'akhidhukum bima kesebet kulubukum vallahu gafurun halim. La yu'akhidhukum sizi sorumlu tutmaz, muahaze etmez. Allahu Allah billagvi. Lağv yemin için kullanılıyor. Boş yemin demek. Kasıtsız yapılan yemin demek. Fi eymanikum yeminlerinizden. Velakin ancak fakat yu'akhidhukum sizi sorumlu tutar. Bima kesebet kazandığı ile kastettiği ile kulubukum kalplerinizin. Vallahu Allah gafurun çok bağışlayandır, halimun halimdir. Yani cezalandırmada acele etmeyendir. لِلَّذ۪ينَ يُؤْلُونَ مِنْ نِسَائِهِمْ تَرَبُّصُ أَرْبَعَةِ أَشْهُرٍ فَاِنْ فَاءُوا فَاِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. 226. ayet-i kerime لِلَّذ۪ينَ يُؤْلُونَ yaklaşmamaya yemin edenler. Yu'lûne kadına yaklaşmamaya yemin etmek demek. Min nisaihim kadınlarına yaklaşmamaya. Terabbusu beklemeleri gerekir. Terabbus beklemek. Erbaati eşhur 4 ay beklemeleri gerekir. Fe in fâ'u eğer dönerlerse eşlerine fe innallâhe şüphesiz Allah gafurun çok bağışlayandır. Rahimun pek merhamet edendir. Ve in azemut talâqa fe innallâhe semî'un alîm. Ve in azemu eğer azmederlerse, karar verirlerse, at-talâqa boşamaya, fe innallâhe şüphesiz Allah semi'un hakkıyla işitendir, alimun hakkıyla bilendir. وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوء وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ أَنْ يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللّٰهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ إِنْ كُنَّ يُؤْمِنَّ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. وَالْمُطَلَّقَاتُ boşanmış kadınlar, mutallakat, yeterabbesne beklerler, bi enfusihinne kendi başlarına, thelâthete kuru 3 kur yani 3 müddet, 3 hayız dönemi, 3 temizlik süresi. Ve la yehillu lehunne kendilerine helal olmaz o kadınlara en yektumne ketmetmeleri, gizlemeleri, ma halakallahu Allah'ın yarattığını, fi erhamihinne rahimlerinde, İn kunne eğer iseler, yu'minne billahi Allah'a inanıyor iseler, vel yevmil ahiri ve ahiret gününe inanıyor iseler helal olmaz. Ve bu'uletuhunne ehakku biraddihinne fî zâlike in erâdû islâhâ. 228. ayet-i kerimenin devamını okuduk. Ve bu'uletuhunne kocaları. Ba'al koca demek. Bu'ul kocalar. Kocaları ehakku daha çok hak sahibidirler. Biraddihinne onları geri almaya. Fi zâlike bu bekleme süresinin içinde. İn eradu eğer isterlerse, ıslaha ıslah isterlerse yani arayı düzeltmek isterlerse. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذ۪ي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلْرِجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ وَاللّٰهُ عَز۪يزٌ حَك۪يمٌ. Ayet-i kerimenin devamını okuduk. وَلَهُنَّ kadınların hakları vardır. Mithlu gibi ellezî aleyhinne erkeklerin kendileri üzerindeki hakları gibi bil ma'rufi örfe uygun olarak. Velirricali erkeklerin de vardır aleyhinne onlar üzerinde derecetun bir derece üstünlükleri. Vallahu Allah azizun üstündür, mutlak galiptir. Yani azizdir, hakimun hikmet sahibidir. الطَّلَاقُ مَرَّتَانِ فَاِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ اَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ. 229. ayet-i kerime ilk kısmı at-talâku talak boşama merratâni iki defadır. Fe imsâkun bundan sonra ya tutmak bi ma'rufin iyilikle ev tasrihun veya salı vermek vardır bi ihsan güzellikle. وَلَا يَحُلُّ لَكُمْ أَنْ تَأْخُذُوا مِمَّا آتَيْتُمُوهُنَّ شَيْئًا إِلَّا أَنْ يَخَافَا أَلَّا يُقِيمَا حُدُودَ اللّٰهِ. Ayet-i kerimenin devamı. وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ size helal olmaz. En te'khudû almanız mimma ateytumuhunne onlara mehir olarak verdiklerinizden. Ateytum verdiniz. Hunne onlara mimma şeylerden ki şeyen tekrar geldi. Bir şey verdiğiniz bir şeyden. İlla en yehâfâ ancak korkmuş olmaları durumu başka o ikisinin. Ella yukîmâ koruyamamaktan. Hududallah Allah'ın sınırlarını. فَاِنْ خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَا حُدُودَ اللّٰهِ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا ف۪ي مَا افْتَدَتْ بِهِ.
Fe in khiftum, eğer korkarsanız, fe in eğer khiftum korktuysanız, korkarsanız, ella yuqima ikisinin ayakta tutamayacaklarından, yerine getiremeyeceklerinden, hududallah Allah'ın sınırlarını, fela cunaha bu durumda günah yoktur, aleyhima ikisi için de, fi meftedet bih kadının fidye vermesinde bir günah yoktur. Tilke hududullahi fela ta'teduha ve men yeteadde hududallahi feulaike humuz zalimun. Tilke işte bu, işte bunlar hududullahi Allah'ın hudududur. Yani sınırlarıdır. Fela ta'teduha sakın onları aşmayın. Ve men kim, her kim yeteadde aşarsa hududallahi Allah'ın hududunu, feulaike işte onlar humul zalimun zalim olanlardır. فَاِنْ طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِنْ بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ. فَاِنْ طَلَّقَهَا eğer koca onu kadını üçüncü defada boşarsa, فَلَا تَحِلُّ لَهُ artık ona helal olmaz. Min ba'du bundan sonra, hatta tenkiha kadın evlenmedikçe, zevcen gayra başka bir koca ile. فَاِنْ طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يَتَرَاجَعَا اِنْ ظَنَّا أَنْ يُقِيمَا حُدُودَ اللّٰهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللّٰهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. 230. Ayet-i kerime. فَاِنْ طَلَّقَهَا eğer ikinci kocası onu boşarsa, فَلَا جُنَاحَ bir günah yoktur, aleyhima onlara, en yeteraca'a birbirlerine dönmelerinde, in zanna sanırlarsa, en yukima koruyacaklarını, hududallah Allah'ın hududunu, ve tilke bunlar hududullahi Allah'ın sınırlarıdır, hudududur. Yübeyyinuha onları açıklıyor, li kavmin bir kavim için, ya'lemun bilen bir kavim için. Sadakallahul azim. Muhakkak Yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.